Evet, bugün de konuğumuz Yeniden Doğuş Telegram grubumuzun konuğu üyelerimizden bu illetten, kumardan uzak kalmayı başarmış Özkan var. Yurt dışında yaşıyor Özkan da şu anda. Özkan buyur, senin hayat hikayeni dinleyelim. Diğer arkadaşlarımıza bir umut olsun diyelim. Buyur, söz sende Özkan, anlatabilirsin.
Tamam, teşekkürler. Öncelikle herkese selamlar. Benim adım Özkan. Yurt dışında yaşıyorum. İyi bir gelirim, güzel bir mesleğim var. Yurt dışında özel bir üniversitede eğitimciyim. Uzaktan baktığınızda ne kadar da şanslı bir insan gibi görünüyorum. Ama öyle değil. Çünkü benim hayatımda illet var. 40 yaşındayım ve hayatımın 20 yılında her gün ve her türüyle bu illetin içinde yer aldım. Tüm birikimimi, İstanbul'da dairemi, ailemin birikimini, kazandığım tüm maaşlarımı, evlendiğimde takılan altınları bile bu illete verdim. Hepsi yetmez gibi durmadım. Gözüm dönmüştü. Son 3 yıldır deli gibi krediler çekmeye başladım. Çok yüksek geri ödemeli krediler çektim ve geleceğimdeki yılları da ben bu illete vermiş oldum. 2 yıl boyunca bu kredileri ödemek zorundayım. Peki bunları ben neden yaptım? En güzel okullara gittim ve bu okulları dereceyle bitirdim. Ailem ve akrabalarımın gururu oldum. Böylesi eğitimli, örnek gösterilen bir insanın bu kadar pisliğe bulaşması normal midir? Hayır tabii ki. Ben hastaydım. Bunun bir beyin hastalığı olduğunu grup sayesinde fark ettim ben arkadaşlar. Başıma gelen kötü olayları sadece ben yaşıyorum sanıyordum. O son anda kaçan paralarım, kıl payı 3-4 sembolün bir araya gelmemesi, iptal edilen goller, daha sayamayacağım bir sürü talihsiz olayların herkesin başına geldiğini bilmiyordum. Bunu grubumuza gelince anladım. Çünkü diğer arkadaşlarım da aynı şeyleri yaşamıştı. Bunu fark ettim. Sistem buydu. Sistem bizi kaybettirmek ve hırslandırmak istiyordu. Sistem kayıplarımızın peşinde koşmamızı istiyordu. Yapmayın arkadaşlar. Geleceğinizi, çocuklarınızın rızkını bu aşağılık sisteme kaptırmayın. Hala kazanamayacağınızı anlamadınız mı? Bir gün kazansan 3 gün kaybedeceğini anlamadın mı dostum? Ben 20 senedir bu illetin içindeyim ve çok büyük paralar, manevi anlamda kayıplar yaşadım. Eşimden ayrıldım ve bunun psikolojik bunalımını, acısını çektim, yaşadım. 8 yaşında çocuğum var, çocuğumdan ayrıyım ve bunun tek sebebi bu illettir.
Ne kötü ne acı değil mi? Böyle iyi eğitimli bir insanın bu hallere düşmesi ne garip değil mi? Bunun eğitimle, iyi bir insan olmakla, vicdanla, dinle hiçbir alakası yok arkadaşlar. Bu çok ağır, çok tehlikeli bir hastalık. Yol yakınken bu yoldan dön, vazgeç dostum. Güzel çiçeklerin, tertemiz bir doğanın, sevmenin, sevilmenin olduğu yoldan git. Asla kazanamazsın, bunu unutma. Lütfen. Son bir sözle bitiriyorum. Eğer her şeyi kaybediyormuş gibi hissediyorsan şunu hatırla. Ağaçlar her yıl yapraklarını kaybederler. Ama yine de dimdik ayakta dururlar ve daha iyi günlerin gelmesini beklerler. Yeniden Doğuş grubuna sizleri bekleriz. Bu mücadelede birlik olursak daha kuvvetli olacağız. Kendine inan, kayıplarını kabul et, geçmişi unut ve grubumuza katıl. Yeniden doğuşa hazır mısın?
Özkan Hocam ağzına sağlık. Çok güzel açıkladın. Yani bir öğretmenden de böyle şiir gibi bunları anlatman çok güzel. Ben bir şey daha sormak istiyorum sana. Hatta birkaç soru daha soracağım. Bu kumardan kurtulma sürecinde başlangıçta çok zor olmuştur. Diğer bütün arkadaşlarımız gibi. Buna nasıl başa çıktın? Nasıl başardın bunu? Biraz da ondan bahsedersen kısaca.
Tamam, tabii ki. Benim 20 yıllık bu serüvenimde defalarca bırakma deneyimim oldu. Çok kısa süreler oynamıyordum ama yine buna yenik düşüyordum. Bu diğer insanların da aynı şeyleri yaşadığını anlayınca ben bu illetten çok soğudum. Yani burada en önemli etken gruptur. Ve para kontrolü arkadaşlar. Yani para kontrolünü verdiğimde artık istesem de bunu oynayamayacaktım zaten. Bu kontrol sayesinde, para kontrolü vermem sayesinde bu illetten tamamen kurtulmuş oldum.
Peki Özkan Hocam, gençlere veya başkalarına bu kumar bağımlılığı ile ilgili ne gibi tavsiyen olur? Yani böyle vurgulucu tavsiyen ne olur ki bu insanlar artık dönsün bundan?
Yani ben konuşmamda da belirttiğim gibi bu işten gerçekten hiç kimse kazanamaz. Ben bunu gözlemledim. Kazanan bir insan bile ben görmedim. Bir kazanırsan üç verirsin. Gençlere yol yakınken vazgeçmelerini tavsiye ederim. Bu işten hiç kimsenin kazanamayacağını onlara söylerim. Ve grubumuza beklerim herkesi.
Teşekkür ederim Özkan Hocam. Arkadaşlar siz de ya ben bırakamam, ben bunu başaramam demeyin. Buyurun, Telegram grubumuz tamamen ücretsizdir. Aile grubudur. Kimse kimseden bir para talebi yoktur. Olamaz, yasaktır. Sadece gönüllüler esaslı kurulmuş bir gruptur. Oradaki bütün arkadaşlarımız, yöneticilerimiz gönüllülük esasıyla insanlara yardım eder. Biz sizleri de grubumuza bekliyoruz. Telegram linkimiz videonun altında olacak. Katılmak isterseniz bu savaşı gelin beraber verelim sizle.